Tamam.
Yok, tamam mı?
Tamam.
Gülmek yok. Abi bir dakika, kim neyi oynuyor?
Tamam.
Ben gayet iyi oynuyorum.
Ben kameraman. Sen yönetmen.
Müziği ver.
Şimdi bunlar
Kardeş kolay gelsin. Kolay gelsin birader.
Sağ olasın. Buyurun.
Sen buralarda yenisin herhalde. Burayı yeni mi açtın bu dükkanı?
Hayır, yeni açmadım. İki ay oldu abi.
Bizim haberimiz yok. Sen burada çalışıyorsun.
Yeni işte. Abi iki ay oldu ya.
Bak benim adım Deli Mehmet. Ben buraların sahibi sayılırım. Burada burada benden habersiz kimse ekmek yiyemez.
Ağası bu.
Yedirtmem.
Abi. <laughs>
Burada benim müsaadem olmadan kimse ekmek yiyemez. Ben seni tanıdım. Gördüm.
Abi ne yaptık kurban olak ya.
Ben seni gördüm.
Konuşma lan gülme.
İyi bir insan olduğun için şimdiden seni uyarıyorum. Bundan sonra haracını vereceğim. Burada paşa paşa ekmeği.
Abi ne harici dur ya.
İndir ellerini.
Ne haricinden bahsediyorsun?
Seni uyarmayacağım.
Kardeş burada burada böyle yürü.
Seni bir daha uyarmayacağım bak.
Burada böyle yürü. İşler böyle yürü.
Burada işler böyle.
Her geleni ben haracı istedim.
Ha. Biz her gelen miyiz lan?
Aa.
Biz burada yapıyoruz işleri.
Bir kişi hariç. Burada seni koruyacağım.
Aa, ellerinizi indirin lan.
Burada seni koruyacağım. Burada koruyacağım seni.
Ellerinizi indir.
Bak.
Sen kimsin lan?
Ekmek yedirtmem.
Git kendini koru. Köpek! Tamam lan, yarın geleceksin lan. Seni gideyim de.
Yarın tekrar geleceğim.
Yarın bu saatte buradayım. Tamam lan. Koş.
Yarın tekrar geleceğim. Parayı hazırla.
Yarın geldiğin zaman Deli Kadir senin götünü sikecek.
Parayı hazırla, tekrar geleceğim.
Git lan git, yürü git.
Yürü Davut, gidiyoruz.
Tamam abi. Dur da bir geçsin. Selamun aleyküm abi.
Selam.
Abi
Estağfurullah, estağfurullah. Buyur.
abi mazeret abi ben işte çalışıyordum.
Buyur. Sesli konuş.
<laughs>
Gülme ya.
Adamlar geldi.
<laughs> Gülme oğlum, gülme ya.
Hangi adamlar?
Ya oğlum ciddisiniz oğlum siz ya. Aç başını.
Hangi adamlar geldi diyorum sana? Kayıt.
Nereden başlıyor? Kaldı yarın. Aracı istedi abi.
Ha?
Abi el kol hareketi yaptı abi, dağıttı. Abi bilmiyorum.
Yarın tekrar gel. Yarın tekrar gel.
Yarın tekrar gelecekmiş. Haracı hazırla diyor abi.
Geleceği varsa göreceği
Küçük meblağ olsa başımın üstünde. Benden iki buçuk milyar para istiyor abi. Olmaz öyle şey.
geleceği varsa göreceği de var.
Benim ekmek teknem orası abi.
Sen git, tamam. Sen git şimdi işine ekmeğine bak.
Gönlün rahat olsun.
Gönlün rahat olsun.
Allah razı olsun. Öpem abi ver.
Estağfurullah, hadi.
Ver.
Kendine iyi bak.
Hadi kendine iyi bak.
Hayırlı işler olsun sana.
Sağ olasın la.
Hadi güle güle.
Kayıt. Parayı hazırladın mı?
Alo, ne oluyor ya?
Parayı hazırladın mı? Ulan on kere söylemeyeceğim sana. Köpek! Bu da kim? Kimsin sen? Kadir! Hangi Kadir lan? Kadir! Kadir lan! Kadir!
Abi, abi, bana dönmeyeceğim lan! Lan!
Abi kurban.